Netflix izliyoruz bugünlük arkadaşlar.
La beraber.
Tuhaf yürüyüş tamam. Silah yok tamam pekala.
Bu iskelet ne?
Evet, bir ineğin iskeleti gibi.
Bunlardan bir tanesi okçu. Lender'in insan hali mi? Lenden kötü bir şey değil.
O videoya inanmayın.
Aralarında maske yokmuş.
O Lender'i normalleştiren videoya inanmayın.
Evet ama o da benim <laughs> videom.
Aldırmayın kulakları.
Çünkü Lenden kötü bir şey normalleştirmeyin Lender'i.
Ama aldırmalık yok. Belki uzanabilir gerekmiştir. Bölgeyi kontrol edin, izleyin.
Evet, Bob'u normalleştirin. Stickers ama hala çok sevmeyin.
Evet ama ben Lender'i çok sevmiyorum.
Ama siz Stickers'ı çok sevmeyin.
Arkadaşlar, Kali atları bıçakla yarılıp yapıldığını söylüyor.
TFT çünkü öyle yapıyor.
Aylak ölüler yapmamış.
Çünkü TFT bu sevmiyor.
Bir sürü aylak izi var, başka bir şey yok. Atlar uzun süredir
Lender'i
Hayır.
başıboş bence.
normalleştiriyor.
O zaman ayrılıp farklı yönlere gidelim, tamam mı?
Ben yanlışlıkla yenisini çekeceğim onun.
Hayır, burada kalacağız. Buralar artık güvenli değil. Aylaklar sadece aylak değil. Kız annesinin
Filmi.
Evet arkadaşlar, Zombi Yana Kanada filmini izliyoruz.
kaldığını söyledi ama bence o yalancı. 3 kişi de olabilirler, 300 kişi de.
Tamam, şimdi müzik yapacağım. Ah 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 ah.
Dönüp duvarların arkasında kalalım ve olan biteni öğrenene kadar plan yapalım.
Zombi Yana Kanada. Ah ah. Bombi Yana baba ba. Zombi Yana Kanada.
Ya öğrenemezsek?
Ba ba. Bombi baba baba ba.
Öğreneceğiz, gidelim.
Ba ba.
Baba ba diyor.
Desin. <laughs> Baba ba kötü mü? Güzel mi?
Diğer yumurtamı ister misin?
Siz baba bayı normalleştirin.
İstersen yakın yuvarlayabilirim.
Evet.
Benimle ilgilenmene gerek yok.
Ben çünkü sevmiyorum. Ya seviyor.
Evet. Çünkü sen baba babanın videosunu çektin.
Nezakete söylemiştim.
Anne bir Hugi Şetmi'nin videosunu çekmiş.
Sen de kalsın.
İşte onun sesi baba ba.
Açlık armağandır.
Ha.
Hala biliyor musun?
Aha.
Niye bana iyi davranıyorsun?
Mando soğusun ben.
Abim ve babamla dışarıda bulunduğumuz sırada biz de berbat durumdaydık.
<laughs>
Her şey yoluna girene kadar çok nezaket görmemiz gerek.
Pis şeyleri ağzına mı sokuyor? Berbat durumda mıyım?
Ben tableti getiriyorum.
Açlık nasıl armağan?
Anlatsam da anlamazsın zaten.
Şarjı mı yok?
Hayır var.
Hiçbir şey yoluna girmeyecek.
Kim demiş?
Baba.
Bir gündür aynı mesaj dönüyor.
Tütü tütü.
Bence burada kalmalıyız.
<laughs>
Ne kadar sürecek?
Tütü.
Malzemeler sonunda gelecek.
Onu normalleştirin.
Beyaz Ayı.
Ne?
Gidiyor muyuz artık?
O çiçeğin tütüyü normalleştirin.
Biz de geliyoruz.
Ne?
Tütüğün normalleştirin.
Eşyaları topla. Hemen çıkıyoruz.
Siz önden gidin. Bize izin verin.
Bu normalleştirin. Anneni sevmeyin. Komşu çok fazla.
Ne yapıyorsun sen?
Buradan çekip gidiyoruz.
Peki ya Lydia?
Ne olmuş ona? O da bizimle geliyor.
Bu çok tehlikeli. Onlar gitsin. Bekleyip durumu görelim.
Biraz cesur ol artık. Tamam.
Çocuğum yetim kalsın istemediğim için kusura bakma.
Ben istiyor muyum ya? Ha?
Hayır. Hayır ben...
Bir daha çocuğumu umursamadığımı ima etme.
Ama bu FNAF videosu değil.
Biliyorum arkadaş. Biliyoruz. FNAF, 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 FNAF.
Biz gitmiyoruz.
Ben bunu Blop'a benzettim.
Ama bu üçgen.
Babacığım, bu Blop'un kafası
Cadılar Bayramı'na çok var mı? Kostümümü buldum galiba. Hayalet
Öyle.
halinde.
olabilirim.
Her gün Cadılar Bayramı bebeğim.
Her gün Cadılar Bayramı mı?
Hala bir umut varmış gibi davranan ucubeleri görmüyor musun?
Zombiler var diyor, öyle diyor.
Baban komik değil mi? Ha?
Aha. Her gün Cadılar Bayramı. Öyle değil var. Cadılar Bayramı. Acaba neler olacak?
Ne yapıyorsun sen?
Buna katlanamıyorum. Hiç katlanamadım. Sen hep severdin.
Dans eder ayak.
Dünyanın sonu geldi. Artık kendi istediğimi yapacağım.
Sizin gözünüz filmde mi?
Sıra sendeydi galiba böceğim.
Filmdeyse o zaman like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Şahmat.
Anne o satranç.
Bize para vermeniz gerek.
Babam öyle...
Annem öyle değil.
Annem öyle derdi.
Annen iyi birine benziyor.
Bence iyi bir yer.
Evet.
Allahu Ekber. Allah.
İkinci annen seni bulan kişi mi Henry?
Hayır, beni babam Ezekiel buldu. İkinci babam.
Niye annenle burada değil?
Onlar başka topluluğun lideri.
Benim derdim yok.
Mipu'yu sevmeyin.
Uzakta mı?
Evet ya da normalleştirin.
Ben sevmiyorum.
Adı krallık.
Ben normalleştiriyorum diye normalleştirin.
Atla bir günlük mesafede var.
Çünkü Mipu hiç kim herkese pu'lar, hiç kimseyi sevmez.
Ama bazı meeple'lar böyle yani herkesi sever, puğlamaz.
Hey! Ne oluyor?
Tek onu kızdıran şeylere puğlar.
Şimdi çıkıyorsun.
Böyle meeple'lar güzel mi?
Aha.
Böyleler şeytan mı?
Aha.
Geç şöyle. Derdin ne senin?
Öyle adam. Şu an Sweetie ne
Ona krallıktan mı bahsediyorsun? Ya grubundan başkaları varsa?
bu film izleme videosuydu.
Krallıkta ailem Özür dilerim.
Öyle adam videosu değil.
Tamam mı? Sorun olacağını...
Aha.
Bir dakika, dinliyor muydun?
Dinliyorduk tabii. Ben, Yiğit ve birkaç kişi daha vardiyalı olarak söylediklerini dinliyorduk.
Evet dinliyordular.
Beni kullanıyor muydunuz?
Evet, işe de yarıyordu.
Damia Kanada.
Dışarıda kötü duruma düşen iyi biri.
A a Bombiana baba.
Ayrıca senin hakkında doğru söylemiş. Pisliğin tekisin. Cevap istiyorsanız kendiniz öğrenin.
O yok. O yok. <laughs> Ne olacak? Spider-Man mi gelecek?
Spiderman, Spiderman.
Güzel bir şey değil. Aslında kötü bir şey diyecektim. T örümcek bana uçar. <laughs> Suyu sevmeyin.
Evet.
Ya da normalleştirin.
Aha, ben sevmiyorum.
Ben normalleştiriyorum.
Aslında sen seviyorsun.
Beni öldürmeye mi geldin?
<laughs>
Ölürüm. Bu film videosu,
Kulağın
Evet.
film.
Evet.
Sü videosu değil.
acıyormuş gibi
Öyle
Evet.
çekiştiriyor.
normalleştirme videosu değil de sevmemek, sevmek.
İstemiyor musun?
Evet, bu film izleme videosu ama bu benim videom. Yiğit'in değil.
Duyuyor mu?
İki adamımız kayboldu.
Hayır, boş ver.
Ama atlarını bulduk. Birisi yüzülmüş, yarısı
Mipu.
Kötü bir şey.
yenmiş. Bunun bir şey biliyor musun?
Dinozor.
Nasıl bilebilirim?
Ve sevmez bir bu.
Ben buradayım.
Hayır, dinozor güzel bir yazar.
Bizimkilerle karşılaşsa annen ne yapar?
Ama bu dinozorlar
Onları öldürür.
az önce birbirlerini yiyordu, artık yemiyor. Bu dinozorlar güzel.
Mecbur kalırsa öldürürüm.
Neden bir bu dinozor sevmez dedim?
Bırak gideyim. Bırak.
Çünkü ne kolay
Belki onlar da...
Hayır, onlar gideli 11 gün oldu.
hep bu size göre.
Dönseler çoktan dönerlerdi buraya.
Evet.
Yemeğimiz bitiyor.
Bunlar dinozor bunlar çünkü.
Atlalarını kışın görmedik. İlerliyor atmamız
Evet.
Ve bir bu olaya
gerekiyor.
Yapmanız gereken şey çenenizi kapamak.
pulamaya. Bir bu da hızlıyız oyuncusu.
Kapayın çenenizi.
Burada öleceğim.
Nefes alamıyorum.
Herkes de yardım edin. Ya birazcık korkmaya başladınız mı?
Yardım edin! Yardım edin! Lütfen yardım edin! Yardım
Hepimizi öldürteceksin aptal herif.
Ne olacak? Ne olacak?
Kendi canına kastetmen umurumda bile değil. Ama bizimkini tehlikeye atmana izin vermeyeceğim. Zayıfsın ve zavallısın.
Ne? Şişkolar mı güzel, zayıflar mı kötüymüş?
Sana burada yer yok. O yüzden kapa şu çeneni.
Filmdekine dedim.
Duydun mu beni?
Filmdekine dedim.
Duydun mu? Duydun mu?
Duyduk, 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 duyduk.
Duydun mu?
Dıdık. <laughs> Düdük. Düdük, dıdık, duyduk.
Aman tanrım.